Şu an tatlı su levreği yakalamaya çalışıyorum. Bu balığı yakalaması çok zevkli ama klasik yöntemlerle biraz zor. Çünkü çok hafif sahteler kullanmamız gerekiyor. Yani bunlar işte birlik Mepps, küçük silikon, metal vibrasyon, küçük rapalalar olabilir. Ama bu sahteleri uzağa atabilmek için L R F dediğimiz hafif oltalar, küçük makineler ve sıfır nokta bir milimden daha ince ipler kullanmamız gerekiyor. iki üç gram ağırlığındaki bir sahteyi yirmi beş otuz metreye atabilmenin başka bir yolu maalesef yok.
Yaklaşık üç hafta sürecek sokağa çıkma kısıtlaması başlamak üzere. Ben de iş çıkışı birkaç saatliğine fırsat buldum ve bu avluğa geldim. Balık yakalamaya çalıştım ama e, maalesef hiçbir şey yakalayamadım. Ama olsun. E, çok güzel vakit geçirdim. Güzel bir video çekmeye çalıştım. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Bu arada videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.